Evet arkadaşlar, 6. videoyla karşınızdayım. İlk çağ uygarlıklarından Mezopotamya uygarlıklarında kaldık. Oradan devam edeceğiz. Bir önceki videoda arkadaşlar Anadolu uygarlıklarını yapmıştık, anlatmıştık. 5. videomuzdu bu. Şimdi 6. videoyla devam ediyoruz. Tabii Mezopotamya uygarlıklarını anlatmadan önce ne yapacağım arkadaşlar? Kimdir bu Mezopotamya uygarlıkları şeklinde bir tahtamın sol köşesinde gene ne var? Bir şifre var. Bu şifreyi sizlerle paylaşmış olayım öncelikle. Akadlar, Sümerler, şöyle yazalım. Sümerler, Asurlar, Babil ve nedir? Elam. Şimdi dostlar şöyle, hani bu bir önceki videoda da bundan benzer bir şey yapmıştık. Anadolu'da kurulan uygarlıkları biz bir şifreyle size belirtmiştik arkadaşlar. Aynısını biz nedir? Mezopotamya uygarlıkları içinde göstermiş olacağız. Bunu niye böyle yapıyoruz? Bazen geliyor arkadaşlar mesela A, B, C, D ve E şıkkı olarak verilenlerden hangisi Mezopotamya uygarlıklarında kurulan bir medeniyettir veyahut da değildir şeklindeki soru tipleri için bu şifrelemeyi, akrostiş dediğimiz bu tekniği kullanıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar Asurlar bir parça önemli bu şifreleme taktiğinde. Neden? Çünkü Asurlar Mezopotamya uygarlığıdır. Bir önceki videoda da arkadaşlar ne yapmıştık? Anadolu medeniyetlerinden Urartuların Van Tuşba bölgesinde Anadolu ile Mezopotamya arasında sınırda bir bölgede kurulduğunu söylemiştim. Bu ikisini ne yaparlar? Yer değiştirirler ve hangisi Mezopotamya veyahut da hangisi Anadolu uygarlıklarından biri değildir şeklindeki soruya konu oluyor. Bu şekilde bu bilgilendirmeyi sizlerle beraber yapmış olayım. Şimdi baktığımızda ASAB dediğimiz bu şifreleme taktiğinde gene bakıyoruz Mezopotamya uygarlığında birden fazla ne var arkadaşlar? Uygarlığımız gelmiş. O zaman hemen akla şu soru geliyor. Mezopotamya coğrafyasının bir özellikleri neymiş? Hangi sınırlardaymış? Ve neden buraya bu kadar uygarlık gelip medeniyetini bu bölgede inşa etmiş? Baktığımızda Mezopotamya, Fırat ve Dicle nehirleri arasından akıp giden ve Basra Körfezi'ne kadar inen bu coğrafi bölgemizin adına Mezopotamya adını veriyoruz. Neden bu kadar çok uygarlık gelmiş buraya arkadaşlar? Niye? Çünkü ticaret yolları üzerinde olması, ikliminin elverişli olması ve topraklarının bir parça verimli olması birden fazla uygarlığın burada yerleşmesine sebep olmuştu. Şimdi Mezopotamya'nın özelliklerini ben şöyle hemen çok kısa bir iki cümleyle yazayım arkadaşlar. Şöyle ki iklim elverişli, İklimi elverişli. Ondan sonra ne dedik? Ticaret yollarının üzerinde olması ve verimli tarım topraklarının bulunmasından kaynaklı birden fazla uygarlık Mezopotamya coğrafyasına gelmiş ve uygarlıklarını bu şekilde ifa etmişler burada. Şimdi baktığımızda tabii ki de arkadaşlar şöyle bir şifre verdik ama aklınıza şu gelmesin. Bu bir kronoloji sırası değil. Sadece akılda kalabilmesi için yapmış olduğumuz bir tekniktir. Baş harflerinden bir şifreleme yöntemidir. Çünkü biz nedir? Tarihteki ilk uygarlığımız Sümerlerle başlayacağız arkadaşlar. Hani siz hemen aklınıza şu gelmesin. Akadlar dediğiniz Akadlarla başlamadınız. Niye önce o kurulmadı mı? Hayır arkadaşlar, biz öncelikle Sümerlerle ne yapacağız? Başlamış olalım. Arkadaşlar şöyle Sümerler, önce bir iki yazayım, ondan sonra size bunları açıklayacağım. Sümerler site adı verilen, kısaltıyorum arkadaşlar, adı verilen nedir? Şehir devletleri şeklinde ne yapmışlar? Örgütlenmişler. Tabi buna örnek olarak hemen şunu söyleyelim. Ur, Uruk, Lagaş, Kiş. Bunlar birkaç tanesi arkadaşlar verilen bu şehir devletlerinin isimleri. Şimdi burada şöyle bir ayrıntı bilgi vereceğim. AYT'de işimize yarayabilir veya da KPSS bandında karşımıza çıkabilir. Şimdi eğer kral bir iki tanesini bu şehir devletlerini birleştiriyorsa Lugal ünvanını alıyor. Krala Lugal ismi veriliyor. Eğer bir iki değil de hepsini birleştiriyorsa Lugal kalma dediğimiz ne var arkadaşlar? Krala bu isim verilmiş oluyor. Şimdi şöyle bir soru tipiyle sizi bilgilendirmiş olayım. Eğer ben site adı verilen bir bölgede şehir devletleri şeklinde bir şey görüyorsam sorularda diyeceksin ki merkezi otorite zayıf. Merkezi otorite zayıf. Ama şöyle dikkat etmemiz gereken bir şey var arkadaşlar. Lugal kalma gerçekleştikten sonra, yani kral bu ünvanı aldıktan sonra nedir? Demek ki bütün şehirleri birleştirmiş, artık merkezi otorite zayıf değil, merkezi otoritesini güçlendirmiş diyeceksiniz. Kim bu adamlar? Ensi, Patasi adı verilen krallar bu ünvanlarla nedir? Bütün şehir devletleri birleştirebiliyorsa eğer Lugal kalma ünvanını alıyor ve artık şehir merkezleri şeklindeki örgütlenen bu Sümerlerin merkezi otoritesinin zayıflığından nedir? Merkezi otoritenin güçlü olduğu bir yapı sistemine geçmiş oluyoruz. Bu ilk soru tiplerimizdi Sümerlerle ilgili. Şimdi <clears throat> buraya bir üçgen çizeceğim arkadaşlar. Şöyle. Bu Sümerlere ait bir tapınak. Adı Zigurat.
Zigurat adı verilen ne var? Tapınaklar inşa etmişler. 7 katlı vesaire. Biz bunlardan birkaçını sizlere gösterelim. Şimdi bunun en alt katını depo olarak kullanmışlar. İşte okul, mabet. En üst katını ise şöyle gözlem ve rasathane şeklinde ne yapmışlar? Kullanmışlar. Şimdi üstten başlayıp alta doğru geliyorum. Çünkü buradaki tapınağın işlevsel olması, ihtiyaçların giderilmesi bir takım icatlara, buluşlara sebep vermiş olacak. Şimdi baktığımızda rasathane ve gözlem dediğimizde biz neyle ilgilenmiş oluyoruz arkadaşlar sorularda bakacağımız şey astronomi. O zaman siz bana şunu söyleyebilir misiniz ki demek ki bu vatandaşlar takvimle, yıldızlarla, ayla ne yapmışlar? İlgilenmişler. Nereden çıkarttık biz? Gözlem ve rasathaneden. O zaman bunlar astronomiyle yani gök cisimleriyle ne yapmışlar? Uğraşmışlar. Ve neyi buluyor bu vatandaşlar? Ay yılı esasına dayanan takvimi icat ediyorlar. Şimdi geliyorum çok önemli bir madde ve özellikle sorularda sorgulanacak olan depo dediğimiz bu yerde bunlar çıkarttık <clears throat> hasat ettikleri tahılları, buğdayı ne yapacaklar? Depolara tıkıyorlar arkadaşlar. Ancak depodaki tahıl ürününün veyahut da un miktarının ne kadar olduğunu bilebilmek için duvarlara çeltik dediğimiz nedir? Böyle çiviyle kazımaya başlıyorlar. Sonra bu ne olacak arkadaşlar? Sizin de bildiğiniz gibi çivi yazısı. Yani ne yapmış oluyorlar Sümerler arkadaşlar? Çivi yazısını icat etmiş oluyor. Şimdi arkadaşlar çivi yazısını icat etmekle beraber size biz tarihin o devirlere ayrılmasında şöyle bir çizelge çizmiştik. 0 demiştik, milat demiştik. Öncesini milattan önce, sonrasına işte milattan sonra demiştik. İşte bu bulunan çivi yazısı milattan önce 3200'lü yıllara aittir arkadaşlar. Sümerlerin bulmuş olduğu bu çivi yazısıyla beraber biz neye geçmiş oluyoruz artık? Tarihi devirlere. Peki tarihi devirlere geçtiğimizde arkadaşlar neyle başlıyorduk tarihi devirlerde? İlk çağ. Hani milattan önce 3200 ile milattan sonra kavimler göçünün tarihi olan 375 dediğimiz yıllar arasına ilk çağ demiştik. Unutmuşsanız bir önceki videolarda arkadaşlar açıp tekrardan izleyebilirsiniz. Yani biz çivi yazısını bularak tarihi devirleri ne yapmış olduk? Başlatmış olduk. Bir de Urgakina denilen bir tane kral var.
Bu Urgakina dediğimiz vatandaş bölgede ilk yazılı hukuku ne yapmış? Ortaya çıkartmış. Yani Urgakina bütün bu kuralları toplamış, yazılı hale getirmiş ve Sümerler dediğimiz uygarlık ilk yazılı hukuk devletini ne yapmışlar? Ortaya atmışlar. Bütün bu şeylerin birleştirilmesiyle, hukuk kurallarının birleştirilmesi ve yazının icadıyla beraber. Zaten ilk yazılı hukukun burada çıkması çok normal arkadaşlar. Çünkü bizim ilk çağ uygarlıklarımızın ilk uygarlığı Sümerlerdir. Yazıyı da bu vatandaşlar bulduğuna göre yazılı hukukun bu bölgede ortaya çıkmış olması manidardır. Sizler de takdir edersiniz. Evet, baktığımızda Sümerlerle ilgili bir de ne var arkadaşlar? Destanlarımız var. Gılgamış gibi, Yaratılış gibi, Tufan gibi destanlarımız da bu vatandaşlara ait. Bir de bunlar sizin başınıza bela olacak 4 işlemi toplama, çarpma, bölme, çıkartmayı ne yapacaklar arkadaşlar? Çıkartmış olacaklar. Ay yılı esaslı takvimi icat etmişler arkadaşlar ve yıldızlarla çok uğraşmışlar. Burçları da ortaya atmışlar diyeceğiz Sümerlerle ilgili. Gelebilecek soru tiplerimiz ve kalıplarımız budur. Ama buradan en önemli soru <laughs> şu şekilde gelir arkadaşlar. Yazının bulunmasıyla nedir? Artık tarihi devirleri başlatmış olduğumuzu söyleyebiliriz. Şu kısmı bir temizleyeyim şöyle az bir parça. Akatlarla devam edeyim. Şurası kalsın. Karışmadı herhalde. İyi, güzel. Bu boşluk bize güzel. Yeter. Ne diyelim? Sümerlerin üstünü çizdik. Akatlarla başlıyoruz. Devam ediyoruz daha doğrusu. Akatlar arkadaşlar Irak bölgesinde, coğrafyasında kurulan Akatlar Sami kökenlidir. Bunların tarihteki en önemli özelliği şu. İlk ve düzenli, yani ilk düzenli ve sürekli orduyu kurup ne yapacaklar? Tarihteki ilk imparator uygarlığı olarak karşımıza çıkacak. Sami kökenlidir. Irak ve bölgesinde kurulmuştur. Bunları yazmıyorum ama en önemli özelliğim soruları da karşıma gelirse bu vatandaşlar ilk düzenli ve sürekli orduyu kurarak Mezopotamya coğrafyasındaki diğer uygarlıkları ne yapıyor? Hakimiyeti altına alıp tarihte bilinen nedir arkadaşlar? İlk imparatorluk olan devlet olarak nedir? Veyahut da uygarlık olarak karşıma çıkmış oluyor. Şimdi arkadaşlar Akatları bu şekilde söyledik. Nereye alalım diye bakıyorum. Babiller var. Artık Sümerlerle işimiz kalmadığı için Sümerleri siliyorum böyle. Babiller de çok ilginç arkadaşlar. Şöyle sizlerle paylaşacağım.
Haritama zeval gelmesin. Gücü bela çizdik. Süremiz de ilerlemiş biraz. Bakalım şimdilik Babiller diyorum. Babillerle ilgili söyleyeceğim arkadaşlar şu, bunun en tanınmış hükümdarı Hammurabi'dir. Hammurabi. Bu adam kendi ismiyle tarihteki ilk anayasayı ne yapacak? Yapmış olacak. Tarihteki ilk anayasa. Şimdi arkadaşlar Sümerleri işlerken ilk hukuk devleti olduğunu söylemiştim. Bununla ilk anayasayı ne yapmayalım arkadaşlar? Birbiriyle karıştırmamış olalım. Ve bu vatandaş, yani Babil uygarlığı tarihte iki defa kurulacak. Ben çok fazla ayrıntıya girmeyeyim ama mesela bu vatandaş Nabukadnezar döneminde eşi için nedir arkadaşlar? Şöyle hemen diğer telefondan yardım alıp sizlerle Babil Asma Bahçesi ve Babil Kulelerini ne yapayım? Sizlere bir parça göstermiş olayım. Şöyle yaklaştırayım az bir şey. Bakın bu Babil Asma Bahçeleridir arkadaşlar. Vatandaşın eşi Hindistan gibi böyle sulak bir coğrafyada ve yeşillik olan bir bölgede olduğu için şu bölgede ne yapıyor arkadaşlar? Canı sıkılıyor. Memleket hasreti çektiği için ne yapıyor? Bu vatandaş eşi için Babil'in asma bahçesi ve Babil'in kulesi, Babil kulelerini inşa ettiriyor. Yalnız işin ilginç yanı şu. Bu Nabukadnezar dediğimiz bu vatandaş bu işlemi yaptırdıktan sonra rivayete göre söylenen şu: böyle güzellikteki bir eser bir daha inşa edilmesin diye mimarların eli kestirilmiş oluyor. Benden söylemesi artık takdir sizin, bize söylenen bu, biz de bize söyleneni sizlerle ne yaptırır? Sizlere aktarmış oluyoruz. Şimdi Akatları da bu şekilde hallettik. Sümerleri bitirdik. Babilleri hallettik. Kim kaldı geriye? Asurlar. Elamlarla ilgili çok bir şey yok arkadaşlar. Başkenti Sus ve Mezopotamya coğrafyasındadır. Bizim için çok fazla bir soru değeri yok. Şimdi geldim nereye? Asurlara. Asurlar önemli. Şunu da sildim. Şöyle alalım. Asurlar arkadaşlar başkent Ninova.
Şimdi arkadaşlar şöyle tekrar geri döneceğim Asurlara bir parantez açalım, burada bir dursun. Şimdi Babillerde arkadaşlar ilk anayasayı söylerken şunu atlamışız. Bu vatandaşın anayasası çok sert. Nedir bu sert? Kısasa kısas. Kısas esaslı. Yani kısas dediğimiz karşılıklılık esası. Şuradan çıkartacağız arkadaşlar. Anadolu'da da ilk kanunlar Hititlere aitti. Hititlerdeki kanunlar insancıldı. Buradakiler daha sert bir anayasaya, kanunlara sahip olmuşlar arkadaşlar. Yani kısasa kısas dediğim ayn bil ayn, snen bil snen. Göze göz, dişe diş. Yani benim gözümü çıkartırsan ne yaparım? Senin gözünü çıkartırım. Eğer benim kolumu kestiysen karşılığında nedir? Ben bunun karşılığında senin kolunu keserim şeklinde kısasa kısas dediğimiz bu şeyi de paylaşmış olalım. Önemli, atlamış olmayalım. Şimdi geldim tekrardan Asurlara. Asurlar başkent nerede arkadaşlar? Ninova'da. Bu vatandaşlar Anadolu'ya gidiyor, ticaret yapıyor. Anadolu'da yapmış olduğu bu ticaretle Hititlere neyi öğretiyor arkadaşlar? Çivi yazısını. Şuradaki çivi yazısını kim öğretiyor? Hititlere çivi yazısını öğretiyor. Şimdi baktığımızda arkadaşlar Hititler şöyle bir bölgede olsun. Şöyle ki Asurlar Anadolu'ya geliyor. Hititlerle ticaret yapıyor. Bu Anadolu'daki Kayseri yakınlarında Karum adı verdikleri bölgede ticari şehirler kuruyor. Burada koloniler kuracak ve onlarla ticaret yapacak ve buraya kil tabletler nedir arkadaşlar? Bu anlaşmaları bırakmış olacak. Buradaki soru tipimiz şu. Hititlere öğretilen bu çivi yazısıyla beraber Anadolu nereye geçmiş oluyor arkadaşlar? Tarihi devirlere geçmiş oluyor şeklinde ne yapacaksınız? Bir soru tipimiz var. Bunların da kanunları bir parça sert arkadaşlar ve bunlar Ninova, başkent Ninova'da ilk, şunu kırmızıyla yapayım biraz renkli olsun. Başkent Ninova'da nedir arkadaşlar? Toplamış oldukları bütün bu belgeleri ne yapıyorlar? Sümerlerden kalma ve bölgedeki diğer uygarlıklardan kalan bütün belgeleri toplayıp ilk kütüphane.
Kütüphane ve nedir arkadaşlar? İlk arşivcilik gene Asurlarla başlamış olacak arkadaşlar. Bu şekilde biz Mezopotamya uygarlıklarında sizlerle paylaşmış olduk. Şöyle hızlıca bir toparlayacak olursak arkadaşlar, Mezopotamya uygarlıklarından Akad, Sümer, Asur, Babil ve Elamlardan bahsettim size. Şifreleme taktiğinden ilgili konuştuk. Ondan sonra Mezopotamya'nın coğrafi bölgesini söyledik. Fırat ve Dicle nehirleri arasında kalıp Basra Körfezi'ne kadar olan bu bölgeye Mezopotamya adını verdik ve Sümerlerle başladık. Ve Sümerlerin en önemli özelliklerinden bir tanesi M.Ö. 3200'lü yıllarda çivi yazısını bulup artık tarihi devirleri başlattığını söylemiş olduk ve diğer özelliklerini zaten anlattım. Sonra nereye geldim? Akatlara geldim arkadaşlar. Akatlarda tarihte bilinen ilk imparator devlet olma özelliğini bize gösteriyor. Babillere geldim arkadaşlar. Burada ne var? İlk anayasamız var. Bu Hammurabi'ye aittir. Bilinen en önemli hükümdarlarıdır zaten. Bu kısasa kısa sert bir anayasadır arkadaşlar ve Babil'in asma bahçeleri ve kuleleri karşımıza sınav sorusu olarak çıkacaktır. Elamlarla ilgili çok bir şey söylemedim çünkü tarihte çok büyük bir değeri yok zaten, fazla da bir bilgisi yok bunun. Onun için es geçiyoruz. Sadece şifrelemede Elamları unutmayın, kafi. Geldim Asurlara arkadaşlar. Başkent Ninova'da kurulmuşlar. Anadolu'ya geçip ticaret yapmışlar. Bu ticaret sonucunda Hititlere yazıyı, yani çivi yazısını öğretmişler. Anadolu'nun tarihi devirlere girmesine sebep olmuşlar ve başkentte ilk kütüphanecilik ve ilk arşivcilik dediğimiz olayı gerçekleştirmişler. Şimdi tabii ki de Mezopotamya uygarlığının yazıyı kullanıyor olması, Anadolu'ya gelip bunu Anadolu'ya getirmeleri arkadaşlar, demek ki Mezopotamya uygarlığının seviye olarak Anadolu uygarlıklarından daha üst seviyede olduğunu gösteriyor dedikten sonra kalan uygarlıklarla bir sonraki videomuzda nedir arkadaşlar devam edeceğiz. İşte Mısır, Çin, Doğu Akdeniz, işte Hint vesaire şeklinde kalan uygarlıklarımızı da bir diğer videoda toparlayıp ilk çağ uygarlıklarından çıkmış olacağız. Gene videomuzun son bölümüne geldiğimizde arkadaşlar, buraya kadar sabırla dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Videolar izlendikten sonra eğer kanalıma abone olmadıysanız lütfen abone olun arkadaşlar. Bunlar bizim için önemli. Çevrenizde bunları ne kadar yayabilirseniz, bize destek olursanız seviniriz arkadaşlar. Destekleriniz bizim için çok önemli. Kanalı büyütmemiz gerekiyor. Bu şekilde destek olursanız memnun olurum. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle kendinize iyi bakın. Sağlıklı günler diliyorum.